Merhaba, ben Serdar Özçolak. Özçolak Harası'nın sahibiyim. Ee, bugün sizlere Özçolak Harası'nı kısaca geçmişiyle birlikte tanıtmaya çalışacağım. Haramıza hoş geldiniz diyorum. Haramız iki yüz dönüm üzerine kurulu. Ee, alternatifli padoklarımız var. Padok uzunluğumuz aşağı yukarı üç yüz metredir bu gördüğünüz tayların bulunduğu padoklar. Ve böylece e, koşu esnasında gerekli hızı ve adele ve kas yapısını daha kuvvetli hale getirebilme imkanı da sağlıyoruz. beş tane büyük e, ahır baksımız var. E, bunlar aygır e, bloğu, taylar ve kısraklarla ilgili. yüz civarında da, yüz beş civarında da zannediyorum e, kapalı baksımız mevcut. Harada e, otomatik sulama yapıyoruz. Bütün padoklar akşamları e, otomatik olarak sulanıyor. elli metreye kadar yakın yağmurlama sistemiyle sulanıyor ve ancak bu şekilde zaten yeşili koruyabiliyoruz. Aşağı yukarı harada sekiz kişi çalışıyor ve vardiyalı olarak çalışıyorlar. Büyük ot ambarımız var. yirmi bin balya yılda ot ve sap kullanıyoruz. beş bin balyaya yakın yonca kullanıyoruz. Buna mukabil e, taylar anneden ayrıldıktan sonra haramızda ithal yem kullanıyoruz. Çünkü rasyonların çok değişken olduğu e, bir e, devirdeyiz. E, kolay olmuyor. E, daha önce birçok deneme yaptık. Bunlar haracılıkta zaten tecrübe en büyük şey.
Birçok tayı da kaybettik. Epifiz oldu veya bir takım büyüme bozuklukları oldu ama şu an bir dengeyi kurduk ve iki senedir zaten bunun ürününü görüyoruz. Yarışlardaki başarılarından ve istikrarlı uzun bir dönem e, yarış portföyünde kaldıklarından dolayı. Tabii ki haramızda e, çok ciddi bir veteriner kontrolü var. Çünkü biz her türlü imkana sahibiz. Kendi ultrasonlarımız var. E, kısraklarımızın tüm gebelik dönemindeki kontrollerini kendimiz yapıyoruz. Doğumlarını burada gerçekleştiriyoruz. Bu bize daha e, ciddi bir kontrollü e, işletme ve e, yetiştiricilik e, kazandırıyor. Jokey Kulübü dahil standartlarımız daha bu konuda yüksek olduğuna inanıyorum. Çok ciddi e, nalbant konusunda da e, üzerinde durduğumuz bir konu. E, her on beş günde bir, yirmi günde bir taylarımızın, özellikle taylarımızın ayaklarını kontrolden geçirip e, ileriki yarış dönemlerinde daha kusursuz bir şekilde e, hazırlanmalarını temin ediyoruz. Tabii ki Hara'nın başarısındaki en büyük et, etkenlerden birisi personel. Çünkü e, Türkiye'de yetişmiş personeli özellikle haracılık konusunda bulmak çok zor. Benim en e, başlangıcından beri yanımda olduğum sağ kollarım Ayhan Erenler, Habil kardeşim, Tuncay kardeşim. Burada çok ciddi bir aile gibiyiz. Tabii onların fedakarlıklarıyla bu noktalara geldik ve daha iyi e, at yetiştirmek için de mücadelemize devam ediyoruz. Aklınıza gelebilecek her türlü atçılıkla ilgili faaliyeti burada rahatlıkla artık gerçekleştirebilecek seviyeye geldiğimize de inanıyorum.